Şimdi burada GLK 250 var. Burada 320i var. Burada Tucson var.
Bu üç araba içerisinde hangisini alayım mı diyormuş arkadaşım.
200 sene bineceğiz, yakıt önemli değil diyor. Hangisini alayım diyor.
Tamam.
Benim tercih 250 metreden belli de.
Abi bu varken diğerleri bunun yanında seçenek değil ki.
Yani
Bu da seçenek değil. Kusura bakma, Tucson'u çok severim ama mümkün değil.
2.0 211'lik E250'deki motor çok güzel motordur. Şanzıman da aynı öyle.
Yok, karakteristik bir araba zaten. Sağlam bir ünite.
Yani şu diğer ikisinin yanında bu biraz öne çıkıyor. Biraz teknolojik anlamda ufak tefek eksiği var işte.
Kesinlikle.
CarPlay bilmem ne ama yok.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Onlar da yapılıyor. Biliyorsun değil mi?
Yapılır da hani standart olarak diyorum.
Birebir orijinal şekilde yapılıyor.
Çift sunroof falan filan. Bakalım tramerde çok hasarda çok bir şey yoksa bir şey yok.
3 parça boya var. Değişen yok. Tramer 4600 lira.
Bir şey yok. Devam.
Bence bu makine varken kesinlikle.
Kolay soruldu. Kanalda videosu var. Merak eden varsa da orada incelememiz var. Bayağı da güzel arabadır kendisi.
Gaz yemesi falan da hakikaten güzel bu makinenin.
Bu da ilginçtir. C platformunda E motorlu ama kendisi ikisiyle alakası yok, GLK.
Hmm. <laughs> Bu ikinci sıraya hangisini koyarsın peki? Hadi gittik aradık aç satıldı dedi kardeşim.
99 binde başka var abi, bir sürü var. Bunu koyarım ya.
Son değil mi?
Aynen.
Ben de. BMW 3. sıraya kalır. Hele ki basık BMW 5. sıraya kalır bence.
Abi şu olunca işte bir <laughs> insan bir şey yapıyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ufaktan bir.
İster istemez.
Belki de işte mis gibi bilemiyoruz da.
Baktırmak lazım.
Kafa basık olayını ben alışamadım fazla. 30 senedir Ankara'da olmama rağmen.